yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da ekonomik veriler açıklandı. İkinci çeyrekte yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ekonomi hiç büyüme kaydedemedi. İstatistik Enstitüsü yüzde sıfır büyüme oranı açıkladı. Geçen senenin aynı dönemine göre ise ekonomi yüzde sıfır nokta iki küçüldü. Üst üste üçüncü defa büyüme gerçekleşmemiş oldu. Önümüzdeki aylar içinde tahminler pek iç açıcı değil. Almanya I M F'ye göre bu sene ekonomide daralma yaşayacak olan tek G yedi ülkesi olacak. Kamu bütçesi de ilk altı ayda kırk iki milyar avro açık verdi. Giderler enflasyon nedeniyle hızla artıyor. Ekonomik şartlar yüzünden de toplanan vergiler azalıyor. Bu yüzden kırk iki milyarlık bir açık verilmiş oldu. İngiliz The Economist dergisi Almanya için Avrupa'nın hasta adamı diye yazmıştı. Almanya Avrupa ekonomisinin lokomotifi. Almanya nezle olursa Avrupa zatürre oluyor. Bu yüzden herkesi ilgilendiren bir durum, Türkiye dahil. Türkiye'nin de en büyük ticari partneri Almanya. Bu durumun sebebi enerji fiyatlarının çok artması oldu. Çünkü Alman ekonomisi sanayiye dayalı bir ekonomi. Doğalgaz, benzin fiyatları artınca üretim maliyetleri yükseldi. Uzak doğuyla rekabet etmek zaten zordu. Şimdi çok daha zor hale geldi. İş dünyası da karamsar. Ekonomiye güven endeksi dört aydır düşüyor. Ekonomi Araştırma Enstitüsü her ay bir iş anketi yayımlıyor. Şirket yöneticilerinin gelecekten beklentileri yine düşüş gösterdi. Bu yatırımların da önünü kesiyor. Psikolojik etkisi var. Almanya'da yaşayanların yüzde yirmi bir nokta dokuzu, beş kişiden biri geçen sene yeterli parası olmadığı için tatile gidemedi. altmış beş yaş üstünde bu üç kişiden birine denk geliyor. Almanya'nın tatili kesilirse halk ayaklanması bile çıkar. Biz büyük bir paradan bahsederken o paraya araba alırsın, arsa alırsın diye örnek veririz. Almanlar ben o paraya iki kere tatile giderim diye örnek verirler. Bu kadar önemli. Bertelsmann Vakfı bir rapor yayımladı. Almanya nitelikli göçmenler için değil, vasıfsız göçmenler için cazip. otuz sekiz O E C D ülkesi arasında on beşinci sırada, gittikçe de düşüyor. dört yüz bin eğitimli göçmen lazım ancak eğitimsiz göçmenler geliyor. Bunun sebebi vergilerin yüksek, sosyal yardımlarında oldukça cezbedici olması, nitelikli iş gücü, yüksek vergiler ve aşırı bürokrasi nedeniyle Almanya yerine başka ülkeleri tercih ediyor. Vasıfsız işçilerse en kötü sosyal yardım alırım düşüncesiyle Almanya'ya geliyorlar. Hükümet bu esnada kendi arasında kavga etmeyi sürdürüyor. Yeşillerin çocuk temel güvencesi yasa tasarısı bugün yine görüşüldü. Ancak yine anlaşma sağlanamadı. F D P buna karşı şirketlere vergi indirimi istiyor. Yeşiller de o yasa tasarısını veto ediyor. Aşırı sağcı imparatorluk vatandaşları üyelerinin bazıları darbe girişimi planladıkları gerekçesiyle tutuklanmıştı. Soruşturmalarda gruba ait yüzlerce silah ve cephane ele geçirildi. Şu ana kadar yüz elli bine yakında mermi bulunmuş. Gerçek sayı mutlaka çok daha yüksektir. Aşırı sağcılar oldukça rahat silah alabiliyorlar.
Robert Koch Enstitüsü iki bin yirmi ikide aşırı sıcaklardan dolayı sekiz bin kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Trafik kazalarında bunun yarısından daha az kişi ölüyor. Yani sıcaktan ölenler kazada ölenlerin iki katından fazla. Buna rağmen kimse güneşe dikkat etmiyor. Uzmanlar sıcak havalarda bol su tüketimini, güneş kremi sürmeyi ve şapka takmayı tavsiye ediyor. Hollanda'da kamu kurumlarının ardından çok sayıda şirkette TikTok kullanımını yasaklamaya başladı. Şirket bilgisayarlarından ve telefonlarından bu uygulamaya giriş yapılmayacak, gerekçe olarak Çinli şirketin çok fazla veri toplaması gösteriliyor. Avrupa Birliği'nin yeni sosyal medya düzenlemesi de bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Artık platformlar kişiye özel reklam göstermeden önce kesin bir izin almak zorundalar. İsteyen bu özelliği kapatabilecek. Hollanda'nın dünyaca ünlü bira markası Heineken de Rusya'daki tüm operasyonlarını sadece bir avro karşılığında satışa çıkardı. Ernst Group şirketin Rusya'daki işlerini üç yüz milyon avroluk borcuyla birlikte bir avroya devralacak. İşçilere en az üç yıl işten çıkmama garantisi verildi. Avusturya'da Sağlık Ajansı eşek arılarına dikkat çağrısı yaptı. Asya eşek arısı Avrupa'da yeni yeni görülmeye başladı. Normalde insanları sokmaz arılar, ancak bir tehlike hissederlerse sokabilirler. Bildiğimiz arılara göre bunlar çok daha yüksek oranda alerjik reaksiyona sebep olabiliyor. Bu arada arı öldürmek yasak. Almanya'da cezası beş bin avro. Eğer koruma altındaki bir arıya denk gelirseniz altmış dört bine kadar çıkabiliyor. Sadece alerjisi olanlar kendileri tehlike altındalarsa öldürdükleri takdirde ceza almıyor. Masaya biraz kahve ya da limon koyarsanız arılar zaten gider. Türkiye'de böyle mor ışıklar var, onlardan da kaçıyorlar. Avusturya'da Anayasa Bakanı Edtstadler'in evine de hırsız girdi. Kendisi Fransa'da tatildeyken evi soyuldu. Avrupa'da ciddi bir güvenlik sorunu var. Bakanın evini bile soyabiliyorlar. Bizi kim nasıl koruyacak belli değil. Her gün hırsızlık, gasp, bir sürü haber çıkmaya başladı. Belçika Sağlık Bakanlığı ülkedeki marketler üstünde bir test yaptı. on beş on yedi yaş arasındaki çocuklar marketlerden içki ve sigara almak istediler. Bu bir denemeydi. Dükkanların yüzde yetmişi sigara, yüzde doksanı ise alkolü sattı. İlginç olan tekel bayileri süpermarketlere göre kurallara daha fazla uydular. Belçika'da on sekiz yaş altındaki çocuklara içki veya sigara satan dükkanlar yirmi dört bin avroya kadar para cezası alabiliyor. Londra'daki British Museum koleksiyonundan bazı eserler çalındı. Skandalın ortaya çıkmasının ardından müze müdürü görevinden istifa etti. Bir uzmanın açık arttırmalarda gördüğü parçalarla ilgili müzeyi uyardı, ancak bu uyarının dikkate alınmadığı belirtildi. İsviçre'nin Zug kantonu ise iki yıl önce vergilerin kripto paralarla ödenebileceğini açıklamıştı. iki yüz avro sınır vardı, ancak bugüne kadar dört milyon franklık ödeme yapıldı. Aslında bu sadece bir reklam kampanyasıydı. Her yerde haber oldu. Bakın modern bir şehriz dediler. İnsanlar da merak edip ödemeyi denedi.
Fransa'da iş arayan on milyon kişinin bilgileri internet üzerinden satışa sunuldu. dokuz yüz dolara satılıyor. İnternet korsanları ad, soyad, telefon, elektronik posta gibi birçok bilgiyi sistemi kırarak ele geçirmişti. Fransa'da işsizlik oranı da yüzde yedi nokta ikiye yükseldi. Ülkede gönüllü olarak ortadan kaybolan ve buharlaşan insanların sayısı da artıyor. Geçen yıl yaklaşık on üç bin Fransız geçmişini silip sıfırdan yeni bir hayata başladı. kırk yedi yaşında bir kadın eşini ve dört çocuğunu geride bırakıp ortadan kayboldu. Polis mesaj bırakıp gittiği için kendisini aramıyor. Çünkü bunu yapma hakkı var. on sekiz yaşından büyük biri istediği yere gidebilir. Peki bir insan bunu neden yapar? Modern zamanlarda anlamak çok zor değil. Cesareti olan yapıyor, olmayan antidepresanını alıp sıkıcı hayatına devam ediyor. İş güç, yapay dostluklar, sürekli rol yapan insanlar arasında onların normalini kabul etmek zorunda gibi hissediyor kendisini. Sistemin dışına çıkıp kendi normalini yaratmak çok kolay değil. Diğerleri anormal dese de insan tek başına mutlu olmayı öğrenmeli. Kimseye ihtiyaç duymadan bir kitap okuyarak, yürüyüş yaparak, bir film seyrederek mutlu olabilmeli. Yoksa kalabalıklar içinde de canı sıkılır. Albert Camus, bazılarının sadece normal olmak için ne kadar çok çaba sarf ettiğini kimse görmüyor diyor. Gidip kahve mi yapsam, yoksa kendimi mi assam sözünün sahibi. Kendini yengeçe benzetiyor. Yengeç denizde yaşar ama yüzemez. Onun gibi nefes alabilir ama dünyaya bir türlü ayak uyduramaz. İnsanların arasında yürümek ne kadar da çekilmez diyor. Hala yaşıyormuş gibi. Onun gibi birçok yazarın derdi vardı. Dünyaya ayak uyduramadılar. Bazıları ortadan kaybolmayı seçti. Bazıları hayatına son verdi. on üç bin Fransız çekmiş gitmiş. Japonya'da yüz binler ortadan kaybolabiliyor. Peki bunun başka bir yolu yok mu? Yani dünyada, hayatta bu yapmacıkla uyum sağlamanın bir yolu yok mu? Normal görünemez miyiz? Terapistler kendinize hobiler bulun diyorlar. Spor yapın, doğaya çıkın, yürüyün, hareket edin. Alkolden, sigaradan uzak durun. Bunlar güzel şeyler. Ama bir de insanın hayatına bir anlam katması lazım. Hayatın anlamı nedir? Neden yaşıyoruz? Filozoflar bin yıllardır bu soruyu soruyorlar ve hiçbir cevap üstünde uzlaşma sağlanamıyor. En iyisi herkes kendi hayatının anlamını kendisi bulsun. Kendi hikayesini kendisi yazsın. Hayatın anlamını bulamazsanız bu hobiler, şunlar bunlar en fazla Lazarus etkisi yapar. Bir süre hayata dönüyor gibi olursunuz. Sonra aynı hızla geri gidersiniz, uzaklaşırsınız. Bu Lazarus İncil'de geçiyor. Öldükten sonra Hazreti İsa tarafından diriltilen kişinin adı. Tıpta başarısız bir kalp masajından sonra dolaşım sisteminin yeniden çalışmaya başlaması anlamında kullanılır. Çok nadir görülür. Ancak yeniden canlandı sanılan insan aslında çoktan ölmüştür. Sadece dolaşım sistemi canlanır. O da bir süre sonra eski haline döner ve kişinin ölü olduğu anlaşılır. Coelho, Simyacı'da bir çobanın kendi hikayesini aramasını anlatıyor. Hayallerinin peşinden gitmek için dünyayı dolaşmaya başlıyor. Bir rüya görüyor. Mısır piramitlerinde gizlenmiş bir hazine var. Onu aramaya başlıyor. Yolda başına bir sürü şey geliyor ve en sonunda şunu görüyor.
Gerçek hazine maddi, fiziki bir şey değil. Para, pul, altın değil. Sadece içsel bir aydınlanmaymış. Kendi hislerinin, duygularının peşinden gidebilmekmiş. En değerli hazine insanın içindeki bu hazineymiş. Onu bulup çıkarmak için herkesin bir yolculuğa çıkması gerekir. Bu illa piramitlere ya da çok uzaklara gitmenizi, evinizi terk etmenizi gerektirmez. İnsan bu yolculuğa bazen oturma odasındaki koltukta da çıkabilir. Bir süre düşünür, hayal kurar. Sonra aynı koltuğa bambaşka bir insan olarak geri döner. Bu esnada belki yolda kendi çocukluğuyla da karşılaşır. Ona söylenmesi gereken ama söylenmeyen şeyleri kendi çocukluğuna anlatabilir. Tüm sıkıntıların geçeceğini, ileride mutlu olacağını bilir. Bunu hemen yapmaktaysa fayda var. Aksi takdirde on sene sonra da bugüne dönüp bugün yapılan hataları yapmaması için yine kendinizle konuşmanız gerekebilir. Tüm hikayeler iki şekilde başlar. Ya biri bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Gerçek hayatta ya da sadece insanın kafasında. Yoksa bizim dert dediğimiz şeyler milyarlarca insanın hayali. Nazım günde kaç milyon insan ölür yeryüzünde diyor. Doğar kaç milyon, kaçı yaşadım diyebilirdi, kaçı yaşadım diyebilecek, kaçı günde üç öğün yemek yiyebilirdi, kaçı yiyebilecek. Yağmurun içinde Berlin'de şafak, yağmurun içinde kuşlar ölüyor. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.